Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Kur'an-ı Azimüşşan'da bir sure var. Okuyanları zengin eder. Evet, bu sureyi okumaya devam edenlere Allahu Teala Celle Celaluhu Celle Şanuhu asla fakirlik, yoksulluk, borç, dert göstermez. Biiznillahü Teala. Çok büyük fazileti olduğunu, bu zenginlikle alakalı sohbetler, mesela borçtan kurtulmak, zengin olmak, rızık bereketi falan filan diye bu mevzularda ben size sohbet yaparken kısaca temas ediyordum. Mesela La ilahe illallahul melikül hakkul mubin tesbihini okuyanlar, Rabbimizin Ya Gani, Ya Muğni, Ya Rezzak ismini okuyanlar, Ya Vekil esmasını, Ya Vehhab esmasını okuyanlar e, bol nimete nail olurlar. Ayrıca Vakıa suresi vardır. Vakıa suresinin de faziletlerinde zenginlik vardır diye anlatmıştım. Bugün Vakıa suresinde başka hangi güzellikler var? Vakıa suresinin faziletlerinde başka nasıl nimetler var bizim için? Biraz inşallah onlardan bahsedeceğim size. Allah nasip ederse. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım, Abdullah İbni Mesud radıyallahu an vefat edeceği zaman müminlerin emiri, zamanın halifesi Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz onu ziyarete gitti. Ona dedi ki neden şikayetin var diye sorunca o şöyle dedi Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh. Doktor beni hasta etti. Artık bana kim derman olabilir dedi. Hazreti Osman da dedi ki sana devlet hazinesinden bir maaş bağlatayım mı dedi, ister misin? Deyince o istemez dedi. Abdullah İbni Mesud devlet hazinesinden bir maaş teklif ediliyor. Bugün size deseler ki mesela çalışıyorsun, kaç para maaş alıyorsun? sekiz bin, beş bin, on bin neyse. Sana bir maaş bağlatayım mı dese mesela, örnek veriyorum bir bakan, milletvekili, bir yakının tanıdığın olsa he, devlet ricalinden ne dersin? Aa bağla bağla, bir maaş da oradan gelsin. Adam şimdi işte E Y T'yim, emekli olacağım falan diyor mesela. Emekli maaşı bağlayacak hocam diyor. E işte bir de çalışırım, bir yandan da emekli maaşı, bir yandan kendi maaşım, iki maaş olur. Abdullah İbni Mesud dedi ki istemez dedi. Şimdi Hazreti Osman Efendimiz baktı ki Abdullah İbni Mesud ölüm döşeğinde, ağır hasta. Ondan sonra dedi ki arkanda dedi kızların var, kız çocukları vardı Abdullah İbni Mesud. Senden sonra dedi kızlara ne bırakacaksın dedi. Arkanda kızlar kalacak. Onlara lazım olur deyince Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerimin başında zikrettiğim hadisi şerifini rivayet ederek Hazreti Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh dedi ki ben kızlarıma her gece Vakıa suresini okumalarını emrettim.
Onlar da dedi buna devam ediyorlar. Dolayısıyla onlar da hiçbir şeye, hiçbir kimseye muhtaç olmazlar diye ifade etti. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu Vakıa suresi ile alakalı Vakıa suresi zenginlik suresidir buyurduğunu nakletti. Hadis-i şerif böyle. Üç sayfadır Vakıa suresi. Her gün okumaya devam etmek lazım. Her akşam hocam Vakıa suresi, Tebareke Mülk suresi, bundan mutlaka okuyun. Mülk suresi kabir azabından bizleri korur. Vakıa suresi maddi olarak zenginlik verir. Allah kimseye muhtaç etmez. Allah darda zorda koymaz diye naklediliyor. E, Vakıa suresi dedik zenginlik suresidir. Hadis-i şerif devamında diyor ki Peygamberimiz onu okuyunuz ve o sureyi kadınlarınıza, çocuklarınıza da öğretiniz. Hadis-i şerif bu. Hemen şöyle videoyu beğenelim bu arada. Bir kanalımıza bir abone olalım. Abone olmadıysanız hala. Onu hatırlatmış olayım size. Bu sureyle alakalı daha detaylı bilgiler vereceğim demiştim kardeşler. Bu sureyi okumaya devam edenler fakirlikten emin olur. Bir, dünya kendiliğinden ayağına gelir. Bak, bu sureyi okuyana Allahu Teala onu fakirlikten koruyor. Abi o gitmese, yani sen gitmesen dünya senin ayağına gelir. Hayatı boyunca açlık, susuzluk acısı nedir bilmeden bu dünyadan göçer gider diye ifade ediliyor. Ve başka hiçbir tehlike yüzü de görmez. Hele hele bak çok önemli bir anekdot. Bunu ilk defa paylaşıyorum burada size kanalda. İkindi namazından sonra kardeşler bu Vakıa suresini eğer on dört defa okursa bir mümin, onun için rızık adeta yağmur gibi yağar diye ifade ediliyor. Allah onun hem maddi gerekse manevi işlerini kolaylaştırır. Özellikle bu bereketli surenin her gece akşam namazından sonra okunması tavsiye edilir. Rızık, fakirlik ve yoksulluktan kurtulup zenginlik nimetine kavuşmak için okuyanlar özellikle dinleyin burayı, akşam namazından sonra okumaya arkadaşlar devam etsinler. Bir yerde okumuştum, diyor ki bu sureyi ara vermeksizin kırk gün kırk defa okuyan asla fakirlik çekmez. Allah o kişiye, bak çok önemli, bakar mısın şuraya? Allah diyor Celle Celaluhu o kişiye yorulmadan, günaha girmeden helal rızıklar nasip eder.
Anladın mı? Sekerat halinde olan, son nefeslerini veren bir kişiye Vakıa suresi eğer okunursa, Münker ve Nekir meleklerinin suallerine kolaylıkla cevap verirler. Allah dostları diyorlar ki, ölmüş bir kimsenin üzerine Vakıa suresi okursanız o meyyitin Allah Teala acısını, ızdırabını hafifletir. Ölümle burun buruna gelen, can vermek üzere olan ağır bir hastanın üzerine Vakıa suresi okunursa Allah'ın izniyle inşallah imanla göçmesine vesile olur. Azrail aleyhisselam da o kişiye karşı çok nazik, çok yumuşak davranır, biliyor musun? Abdestli olarak her gün sabah akşam bu Vakıa suresini birer defa okuyan, hayatı boyunca yoksulluk görmez, tehlike görmez. Allah onu esirger. İmam Kurtubi naklediyor rahmetullahi aleyh, tohum ekerken bağ bahçeye, tarlaya, bostana Eûzü Besmele'den sonra Vakıa suresinin altmış üç ve altmış dördüncü ayetlerini diyor okusa, zikretse ekine isabet edecek zararların uzaklaştırılmasına vesile olur. Doludan, yağmurdan, yani şiddetli yağmurdan, ürünlerin selde heba olmasından, yağmurdan zarar görmesinden, doludan falan, dolu yağda yanar ya, onlardan Allahu Teala diyor korur. altmış üç ve altmış dördüncü ayetler. Hangi ayetmiş söyleyeyim? Bismillah. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ اَفَرَأَيْتُمْ مَا تَحْرُثُونَ. Sadakallahu aleyhi. Bu altmış üçüncü ayet. Bir de devamı altmış dördüncü ayette şu. Bismillah. E entum tezra'u e entum tezra'unehu em nahnu zari'un. Bu ayetleri inşallah okumanın da çok faydalı olacağı ifade ediliyor. Allah'ın nurundan, feyzinden, bereketinden inşallah bizleri istifade eden kullarından eylesin. Bir de Vakıa suresi elli altıncı ayet, Hakka suresi on dördüncü ayet. Bir zemzem suyunu okuyup hastaya içirsen Allah hastalığına şifa verir diye ifade ediliyor. İnşallah. Sohbetimizi faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.